Merhabalar, ben Deniz, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Cuphead oynuyoruz ama şuradan charmlara gelip aşağı indiğimiz zaman bakın oyuna yeni dokuz adet charm eklenen bir mod kurduk ve bu charmları test ederek oyunu bitirmeye çalışacağız. Bir sürü var burada, ne olduklarını bilmiyorum ve bakacağız. İlk olarak şu float denilen şeye bakalım. Bunlarla oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. iki bin aboneye çok yaklaştık ve hepinizi destek bekliyorum. Onun dışında üye oldukları için Ayaz K ve Çağan'a teşekkür ederim. O zaman hadi ilk boss'ta başlayalım. Ama önce charm'ı takalım. Bu float charm'ı daha yavaş düşmemizi sağlıyormuş, eğer zıplamaya basılı tutarsak. Bakalım bunu nasıl kullanabiliriz. Şimdi aynen görüyor musunuz? Bakın oluyor. Mesela böyle yapsam. Aa bir saniye dur dur. Bunu daha düzgün kullanmam lazım. Bakın. Aa bu, bu arada güzel ha. Ama çok bir işe yaramı <laughs> bil-, yani bilmiyorum. Şöyle bunu yaparken perinizi kullanıyorsunuz ama yani. Mesela şöyle aynen bir daha peri atamıyorum. Ya buna çok da gerek yok sanki ama bilmiyorum. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Ha tamam anladım. Direkt basıp tutarsanız peri atmıyorsunuz. Yani uzun bekleyip bir anda peri atabiliyorsunuz. Tamam. Mesela şöyle bir şey yapabilir miyim? Yapamadım. Dur olacak ama. Bir daha at. Gelme. Neyse yapacak bir şey yok. Yani bu eh yani çok beğenmedim bunu biliyor musunuz? Gereksizmiş ya. Hemen bitirelim şunu. Yani havada uçmayı seviyorsanız belki. Ama çok da bir nasıl desem. Ama bakın şöyle kullanabilirsiniz. Mesela buna zıpla, zıplayınca daha fazla vuracağız ya. Spreyimiz olduğu için. Şöyle yapabilirsiniz bak. Böyle işlevli olabilir belki. Bakın ya, ya anladınız siz fikri. Onun dışında lobber'la zıplamanız gerekiyor mesela. Onun için de kullanabilirsiniz. Yani diğer charm'ımız ise buradan Directional Dash. Bu diyor ki her türlü yere dash atabiliyormuşum. İlginç bir şekilde. Yani şöyle. Dur nasıl yapacağım? <laughs> Oh, ne? Görüyor musunuz? Bir şey mi bu? En ilginç olanlarından biri olabilir en aralarından. Yani zıplayıp dash atabiliyorsunuz. Aa tamam. Bu arada sadece havaya değil aşağıya da dash atabiliyorsunuz. Böyle zıplayıp. Mesela bir tanesi. Ama yani bu ne çok garip ya. Allah Allah. Ya bu ne için kullanabilirsiniz bilmiyorum. Şöyle. Lan eğilmem lazım da orada. Bayağı yüksek zıplamanızı sağlıyor bu arada. Bunun da bir şey test etmek istiyorum. Abi sen dur. Biliyorsunuz bu Run and Gun'larda P renklemeniz gerekiyor bir şeyleri. Yani tabii ki de istiyorsanız eğer de. Mesela bununla çok kolay P renkleyebilirsiniz. Bunu test etmek istiyorum. Nasıl bir etkisi oluyor acaba diye. Şu an gayet kolaylaşıyor işim <laughs> diyecektim tamam ama yine hasar yedim. Ya bayağı yüksek zıplamanızı sağlıyor bu aslında daha çok. Baksanıza şuna. Wow. Mesela bunun üstünden aa tamam zıplayamıyormuşuz. Bir de bunu da deneyelim. Bunda bence sondaki boss'un üstünden zıplamamız mümkündür. Yani öyle düşünüyorum. İlginç bu arada. Kullanması zevkli bir şey. Yukarı zıplıyorsunuz böyle. Hmm. Bir bakalım bir saniye. Burada mesela şu şeylere ihtiyacımız yok bence. Deneyeyim bir. Dur. Aynen yok evet. Kendimiz direkt çıkabiliyoruz bir saniye. Dur şunu. Aa P renk gitti de neyse yani. Önemli değil çok. Üstüne atlayabiliyor muyuz, o önemli. Bak çok iyi bence. Ama smoke bomb'un yerini tutar mı? Onu bilmiyorum yani. Ya bir şeyin üstüne atlayabiliyorsunuz da smoke bomb daha iyi gibi. Bilmiyorum. Bence oyuna ekleseydi bu gerçekten tercihe bağlı bir şey olurdu. Bir bakalım bir saniye.
Aynen bakın. İlginçmiş. Diğeri ise bu kalkan. Her otuz saniyede bir bana bir tane kalkan veriyormuş ve hasar yemememi sağlıyormuş. Bu arada bir şey değil mi? Bu direkt en güçlü şey olabilir. Başka bir şeye ihtiyacın yok ki bunun, bu varsa yani. Kalkanım nerede mesela benim? Gelecek mi artık? Kalkanım nerede? Şu an var mı kalkan mesela? Aa var var var. Bakın mesela hasar yiyeyim. E, yedim. E, baya baya yiyorum şu an. E, benim kalkanım nerede? Çok anlamadım bunu. Yani bilmiyorum. Bakalım bir. Kalkanı ne zaman alacağız? Belli de etmiyor ki. Aa bak hasar yedim mesela, kalkan çalıştı şu an. Okey okey anladım. Az önce hasar yedim ama yememiş gibi oldum. Okey. Şimdi kalkanın gelip gelmediğini anlayamıyorsunuz ama bir beş saniye sizi hasar almaz yapıyor. Muhtemelen en güçlü şey bu arada oyundaki. Direkt yani. Bence bunun eklenmemesi iyi olmuş. Şu an vardır mesela bende kalkan. Bir ulti basıp deneyeceğim bir daha. Bakın hasar yedim ama yemedim. Tamam güzel. Bayağı güçlü bu arada bu. Gerçekten çok güçlü bu arada. Her otuz saniyede bir bir can daha alıyorsunuz yani. Ay yedim şu an hasar ama. Neyse yani bayağı güçlü. Diğer charmsa bu. Her hasar yediğim zaman iki tane kart veriyormuş bana. Ulti kartı yani. Yani bu da çok nasıl desem gereksiz bir şey bence ama yani. Bakalım nasıl kullanabiliriz bunu. Ya değmez ki işte. Olay o yani. Perleyince bir tane alıyoruz. Mesela şu hasar yiyip direkt ulti basabiliyorum da yani. Ne bileyim. Benim canımın yüzde otuz üçü gidiyor. üçte biri gidiyor yani. Ama onun yani hiçbir şey baksanıza gitmemiş bile hiçbir şey. Yani bu direkt kötü bir charm ya. Bilmiyorum. Hoş değil baksanıza. Bir tane daha at ulti basayım. Yok bu direkt iğrenç bir charm. Whetstone'dan bile daha kötü. Yani bununla oynamanın hiçbir mantığı yok. Bayağı gereksiz kötü bir charm. Ultim var şu an saydım ama ne işime yarayacak yani. Diğer charm'ımız Power Rush. Canım azaldığında hasarım artıyormuş. Yani bunu göstermemin bir yolu yok ama yine de oynayalım bir. Belki fark edebiliriz bilmiyorum. Göreceğiz. Ya öncekinin daha mantıklı versiyonu diyebilirim. Öncekinde canımız azaldığı zaman ulti veriyor. Ve çok az hasar veriyoruz ama bu kalıcı bir şey olduğu için daha mantıklı yani. Önceki çok kötü bence. Yani şey yani güzel değilmiş ya o. Mesela şu an hasar yedim. Hasarımın artması lazım bakalım. Ultiyi boşa atacağım bilerek göstermek için. Kartların hızına bakın sadece. Aynı gibi duruyor açıkçası bu arada. Şöyle yapalım. Normalde bu dört kart, dört buçuk kart falan hasar yiyince üçüncü phase'e geçiyoruz. Bakalım ondan azalırsa hasarımız gerçekten artmış demek oluyor. Hasar yedim bu arada yine. Aa bakın ilk kat daha fazla vurmuşum. Normalde dört kart falan olunca adı ne onun geçiyorsunuz bu phase'e. Ama ilk kartta geçtim direkt. Vay be. O zaman bu da direkt olmuş olması gerekir ama hasara bakın şimdi. Yani bunda çok bir fark olmadı ama evet bayağı fark ediyor. Yani bu bayağı mantıklıymış aslında. Ama yine kalkan varken bunu kullanmam ben ya. Kalkan en iyisi ya. Hasar yedik şimdi. Bakalım hasarımız bir buçuk veya iki kat gibi bir şey artıyor sanırsam. Bence gayet okey yani.
Ya bunu kullanırım ya kalkan ama dediğim gibi zaten kalkan daha iyi duruyor şu anlık. Bu direkt bitecek mesela şimdi değil mi? Hadi artık bit. Gerçi vuramıyorum ki, dur şöyle vurayım. Ha tamam, bitti. Baksanıza iki kalt, ikinci kartı dolduramamışım bile. Bitti ama face. Tamam. Şu an hasarım daha da artacak. <laughs> Bir canım var. Hadi artık, bu ölmüyor mu? Lan <laughs> yani anladınız siz ana fikri. Diğer charmımızın adı Ghostly Touch. Atışlarımız rakiplerimizin içinden geçiyor. Bu sayede eğer onlar arka arkaya duruyorsa daha böyle vurabiliyormuşuz. Bu bana bir şey hatırlattı. Roundabout bunun da bayağı iyi olur bence. Bir saniye, charge yaparsam ne olur? Bir saniye, onları demek istiyorum bir saniye, bir saniye. Şimdi düşündüğüm şeyler, Roundabout çarptıktan sonra geri dönmesi gerekiyor. Diğeri ise bu. Evet. <laughs> Oha çok iyi lan. Baksanıza spread birkaç kere vuruyor. Şuna bakın. Etrafında dönerek birkaç kez vuruyor. Çok iyi. Roundabout demek istiyorum şimdi. Çarpıp geri dönüyor, evet. Dur bir saniye bir saniye bir saniye. İlk kez vurabiliyor muyum yani? Evet, ilk kez vuruyor. Roundabout çok fazla vuracak bu sayede. Eğer bunu kullanıyorsanız Roundabout en fazla vuran silah oluyor sanırım. İlk kez vurduğu için. Baksanıza şuna. Çok iyi. Tam bunu da kullanabilirsiniz bu arada. Baksanıza çok fazla vuruyorum şimdi. Direkt bitecek bu phase. Aa hayır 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 hayır. Aa öldü <laughs> öldüm ya. Dur dur, sadece Roundabout'la oynayacağım. Siz görürsünüz yani etkiyi. Tamam. Baksanıza çok hızlıydı. Tamam, bunda sıra. Tamam. Bu charm'la ver Roundabout en iyi silah bu arada. Menzili çok iyi. Hasarı çok fazla. Eksik hiçbir yanı yok. Direkt güçlü. Aa hayır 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 hayır. Bir saniye. Tamam bir saniye bir saniye, bir saniye. Yapacağız yapacağız. Baksanıza ultiyi yeni doldurdum ama üçüncü phase'deyiz. Şuna bak. Hayır. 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 Ultiyi bassam ne olacak? Hayır hayır hayır, öleceğim. Hadi artık. Hayır. Hadi artık öl. Öldü tam. Oh be. Süreye bakın mesela. Direkt. Daha iyi oynayabilirdim tabii. Bir dakikanın altında yapılabilir mesela bununla. Diğer charmımız Fast Forward adında. Eğer kilitlenirsem şu kilitlenip atışlarımızın yönünü belirlediğimiz tuş var ya, ona basarsam yüzde yüz daha fazla ateş ediyormuşum. Bunu demek istiyorum. Şimdi ilk olarak uçakta demek istiyorum. Bakalım uçakta normali böyle bakın. Basılı tutarken böyle oluyor. Şimdi tabii ki de yani e, nasıl desem, uçakta kilitlenme tuşu bu. O yüzden çok da bir nasıl desem etkisi yok. O yüzden uçakta demeyeceğiz bunu. Şimdi bakalım spread normalde böyle. C'ye bastığımda böyle. Belirgin bir şekilde çok daha fazla bu arada ve yok artık. Bayağı fark ediyor bu arada. yüzde yüz yani sonuç olarak tabii de. İkincisi demek istediğim de spread bu arada. Ay spread diyorum şey. Charge ama öleceğim bir saniye. Bu phase'i geçmem lazım. iki dakika bir saniye. Bu aynı zamanda hasarımızı iki katını arttırmamız anlamına geliyor. Yani bayağı iyi bence bu arada. Bir de menzili uzuyor gibi sanki. Hayır, menzili uzamıyormuş. O kadar değil de. Bayağı iyi yine. Baksanıza şuna. Bayağı iyi. Şimdi bunu demek istiyorum. Bu şu an böyle e, charge kilitlenirken böyle. Normali böyle. Çok yavaş geliyor lan. Evet bu arada yine fark ediyor ama muhtemelen en iyisi yine spread olacaktır bunda böyle. Tak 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 diye ateş edebiliyoruz. Bayağı iyi. Boom.
Yemediler bu arada birazını. Hayır öl. <laughs> Ben öldüm ya. Diğer charm'ımız Stapler adında. Birinci silahımla ikinci silahım birleşiyor ve ateş ettiğimde ikisini de ateş ediyorum. Ama sadece yüzde ellisi hasarını vuruyor. Yani yarısı vuruyor, yarısı vurmuyor. Bunu birkaç türlü demek istiyorum bu arada. İlki Crack Shot ve Chaser. Bakalım nasıl olacak. Şimdi direkt bir tanesini atacağım. üç geldi, güzel. Hadi bakalım. Oo, bu arada bir şey değil mi? Bu bayağı iyiymiş. Bu, bu da kullanılabilir. Ama bu çok ne bileyim sarmadı ya. Bir tane daha deneyeceğim bir saniye. Converge ve Pea Shooter yapacağım. Bu nasıl olacak? Oo, şuna baksanıza. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın bu. Of, çok iyi lan. İki geldi. Bir saniye denemek istiyorum bunu hemen. Direkt denemek istiyorum. Çok olasılık yaratıyor bana. Bayağı iyi bu aslında. Baksanıza şuna. Çok iyi. Bayağı iyi bu arada bu. Ama şimdi yüzde ellisini vuruyor zaten. O yüzden bu normal spread'den daha az vuruyor şu anda yine. O yüzden nasıl desem, havalı duruyor. Kullanışlı mı olabilir? Kullanışlı olabilir ama bence en iyisi hala kalkan. Yani bu niye ölmüyor bu arada lan? beş tane kart doldurdum. Ha, öldü. Şimdi ise çok ilginç bir kombinasyon yapıp böyle geçmeyi deneyeceğim. <laughs> Baksanıza şuna, Twist Up ve Lower. Çok merak ediyorum nasıl olacak acaba. iki attım yine. Ve <laughs> şuna baksanıza, çok garip. Zıplarsam nasıl oluyor? Orta dışında her yere vurabiliyorum şu anda. Yani ama çok kötü bence bu. Bu ne? Ben nasıl vuracağım ki buna bu arada? Buna vuramıyorum bile. Böyle geçemem ki ben bunu. Hasar ye. Hasar yemiyor. Tam muhtemelen yapabileceğim en kötü fikirdi. En güçlü ikisiyle birleştirmeyi deneyeceğim şimdi. Yani yine de bu arada bir tane düz spread'den daha az vursa da bence ayrı ayrı kullanmak hala en mantıklısı. Bu silah, bunu çok sevmedim. Sadece havalı duruyor. <laughs> Ne? Bir saniye. Hayır, bu çok kötü. Şuna baksanıza, aşırı kötü. Ha, bu biraz daha iyi, biraz daha iyi. Şunu fark ettim. Hangi silah kullanıyorsanız onun o şekilde ateş ediyorsun. Eğer charge'ı kullanıyorsam charge şeklinde ateş ediyorum. Baksanıza şuna. Ama spread'se spread gibi ateş ediyorum. Yani bu eh, hayır ya, kötüymüş bu. Ama bir şey değil mi? Bayağı hızlı ateş ediyorum. Uncharged charge shot'ı. Ulti basalım hemen. Hadi artık. Lan hayır. Öldü oh be. üç attım. Şimdi, şimdi <laughs> bakalım şimdi burada ne yapacağız. Aa. Bir şey değil mi? İyi yine. Güzel baya. Şöyle yapsam. Aa hayır, yapmayacaktım bunu. Çok kötü oldu. Ulti yine basalım. Ya bol, çok bol ulti geliyor ya. Tamam. Tamam. Bir tane daha ulti doldu bu arada. Hani başında atsam anlayacağım da sonrasında attım. İlginç gerçekten. üç attık. Niye üç attım bilmiyorum. Keşke atmasaydım. Ultiyi bastım direkt. Tamam. Lan hayır. Ya bunu hiç sevmiyorum ben ya. Çok kötü bu. Ölmeyecek ya şimdi bir de. on saat. Hayır hayır hayır. Bir tane daha ulti basacağım şimdi. Öl artık. Ölsen artık. Bu ne lan? Daha yakın bile değmiş ki. Yani bunu sevmedim açıkçası. Ama havalı duruyor. Ve son charm'ımız Divine Aura. Divine Relic'e benziyor ismi. Bir saniye. İlahi bir gücü açığa çıkarır ve tüm var olan güçlerini birine kombine eder. Şaka yapıyorsun, hayır. Şeytan bir sus lan.
Yanlış anlamadıysam tüm charmları birbirine mi katıyor bu? Evet. Baksanıza. Kalkan. Abi sen ee, şey yapamıyorum. Süzülemiyorum. Süzülme vardı ya ilk baktığımız charm. O yok. Ama kalkanım var. Yukarı doğru dash atabiliyorum. Başka neyim vardı benim? Aynen bu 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 bu. Tamam bu var. Az önce beğenmedim ama havalı olan. Ya bu, bu hala kötü bir şey bu arada bence. Neyse havalı en azından. O zaman şey de var. Hasar aldığım zaman e, tamam evet hasar, <laughs> hasar almadım unuttum. E bir saniye, bu en iyisi o zaman. Yani evet, kalkanı da içinde bulundurduğu için. Şey demek istiyorum, hasar aldığım zaman kart geliyordu ya. E, evet o, o da var, o da var. Şimdi canım fazla gitti ama sıkıntı olmaz herhalde. Eğer bu charm varken bir canla şeytanı yenemiyorsam artık kapatayım oyunu değil mi? Kalkanım falan her şeyim var yani. Kalkanım gitti az önce bu arada. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Süzülme yok ama ya. Süzülme işe yarayabilirdi de. Muhtemelen şu var ya, o dash'le beraber süzülmeyi aynı anda koymak istememeleri normal bence hala. Yani baksanıza şuna. Kendim düştüm. Oha hasara bak. O beş saniyede falan vurdum bunu. Bir saniye bir saniye. Şaka mı lan bu? Kalkan kurtardı yine beni. Tamam. Muhtemelen bunlardan sonra normal cuphead bana çok sıkıcı gelecek. Ultiyi basalım. Zaten çok fazla dolduruyoruz. Bir anlamı yok çok. Şimdi az önce niye o kadar fazla vurdum ee, biliyor musunuz? Çünkü has- canım birdi ya. Onunla alakalı. Şimdi bir tane hasar yesem aslında daha mantıklı olabilir. Ama bakalım yine de. Ne, bu kadar hızlı gidecek mi canı yine? Lan hayır dur. Ultiyi bastım yine. Lan ne, ne sıkıntı yok. Canımın bir olması iyi bir şey şu an hala. Tamam. Şuna baksanıza, taramalı tüfek gibiyim. Kalkan kurtardı beni. Ulti. Ö va ne kadar sürdü bu? bir dakika on beş saniye, yok artık. Tamam, bu muhtemelen Cuphead'deki en ama en ama en güçlü charm direkt, direkt öyle.